Şamanizm, tarihsel olarak çok geniş bir coğrafyada farklı kültürlerde varlık göstermiş bir inanç sistemidir. Her toplumun şamanistik uygulamaları farklı olsa da, çoğu ritüel, doğa ile derin bir bağ kurma, ruhlarla iletişim kurma ve toplumu iyileştirme amacına yöneliktir. İşte şamanizmdeki ritüellerden bazıları. Ruhsal seyahat, şamanın ruhsal yolculuğu. Şamanlar, ruhsal dünyaya seyahat etmek için şamanik yolculuk yaparlar. Bu ritüel, şamanın ruhunun fiziksel bedenden ayrılmasıyla gerçekleştirilir ve genellikle müzik, özellikle davul çalma ile yapılır. Şaman, ritüel öncesi fiziksel ve zihinsel olarak hazırlık yapar. Genellikle gözlerini kapatarak derin bir meditasyon yapar. Davul, ritmi ve sesinin frekanslarıyla şamanın ruhunu yüksek bir titreşim seviyesine çıkarır. Bu ses, şamanın bilinçaltına inmesini, ruhsal dünyaya geçmesini sağlar. Şaman, genellikle bir hayvan formuna bürünür. Örneğin, kartal veya ayı ve bir alt dünya ya da üst dünyaya yolculuk yapar. Burada şaman, ruhlar, eski atalar veya doğa ile iletişim kurar, iyileştirmeler yapar veya topluluğuna rehberlik eder. Kutsal ateş ritüeli. Ateş, şamanik inançlarda hem bir arınma hem de ruhsal bir kanal olarak kabul edilir. Şamanlar, ateş aracılığıyla hem kötü ruhlardan arınmak hem de iyileştirme yapmak amacıyla ritüeller düzenlerler. Şaman, ritüelin başında ateşi özel bir odaklanma ile yakar. Bu ateş, tüm kötü enerjilerin yok olacağı bir temizlik alanı olarak kabul edilir. Şaman, ateşin etrafında dönerken ellerinde genellikle bitkisel ilaçlar veya tüyler tutar. Ateşin içine bakarak, ruhsal dünyada iletişim kurar. Bazı şamanik ritüellerde, şaman, ateşin üzerine dua ederek veya kutsal mantralar söyleyerek, ateşe bir obje veya kişisel bir eşya bırakır. Bu, kötü ruhlardan arınmak ve şans getirmek için yapılır. Ruhsal arınma, şamanik temizlik. Şamanlar, bir kişinin ya da topluluğun enerjisindeki dengesizliği gidermek için ruhsal temizlik ritüelleri yapar. Bu, kötü ruhları uzaklaştırmak veya hastalıkları iyileştirmek amacıyla yapılan bir dizi işlemi içerir. Şaman, tütsü veya tütsüleme amacıyla tütsü bitkilerini, örneğin, adaçayı veya beyaz salkım, kullanır.
Duman, kişinin etrafında dolaştırılır ve kötü ruhları temizlemek, ruhsal dengeyi sağlamak için kullanılabilir. Şaman, genellikle şifalı bitkiler veya özel yağlar kullanarak kişiye fiziksel temizlik yapar. Bunun amacı, sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal temizlik de yapmaktır. Arınma işlemi sırasında, şamanlar, eski atalar veya doğa ruhlarıyla bağlantıya geçerek, kişinin enerjisini temizler ve ona ruhsal rehberlik sağlar. Görme gücü, vizyon ritüeli. Şamanlar, bazen özel bitkiler veya ilaçlar kullanarak vizyonlar görmek amacıyla ritüel yaparlar. Bu, genellikle bir şamanın daha derin bir içsel bilgiyi elde etmesini sağlayacak bir yolculuktur. Şamanlar, özellikle peyote veya ayahuasca gibi bitkisel maddeleri kullanarak görsel halüsinasyonlar yaratır. Bu maddeler, şamanın ruhsal dünyaya girmesine ve bilinçaltını keşfetmesine olanak tanır. Şaman bu vizyonlar sırasında, doğa ile veya ruhlarla derin bir bağlantı kurar. Görülen semboller, genellikle kişiye ya da topluluğa rehberlik eder veya hastalıkların şifası ile ilgili ipuçları sunar. Toplumsal şifa, şamanik iyileştirme. Şamanlar, toplumsal veya bireysel hastalıkları iyileştirmek için ritüeller düzenler. Bu ritüeller, çoğunlukla topluluğun iyiliği için yapılan ve şamanın liderliğinde gerçekleşen kolektif bir eylemdir. Şaman, hastaların üzerindeki kötü enerjileri temizlemek için çeşitli araçlar kullanır. Bu araçlar arasında tüyler, taşlar, müzik aletleri veya tinsel güç taşıyan semboller yer alabilir. Şaman, şifa için kutsal şarkılar söyler veya özel dualar eder. Bu şarkılar ve dualar, hastalıkların iyileştirilmesi için ruhsal dünyadan gelen gücü kanalize etmeye yardımcı olur. Şaman, şifalı bitkilerle yapılan karışımlar ile hem fiziksel hem de ruhsal iyileşme süreci başlatır. Bazı ritüellerde bu bitkiler, hasta kişinin vücuduna sürülür ya da vücut içindeki dengesizliği düzeltmek amacıyla içirilir. Doğa ile birleşim ve ayinler. Şamanizmde doğa ile birleşim çok önemli bir yer tutar. Doğayla bütünleşmek, ruhsal olarak arınmanın ve güçlü bir enerji alanı oluşturmanın yoludur. Bazı şamanik kültürlerde, ay ve güneşin döngülerine göre ritüeller yapılır.
Bu ritüeller, doğanın döngülerine saygı göstermek ve bu döngüleri kişisel ruhsal gelişime entegre etmek amacıyla gerçekleştirilir. Şamanlar, doğadaki tüm varlıkların ruhları olduğuna inanırlar. Ağaçlar, taşlar, rüzgar ve su, şamanın iletişim kurduğu ruhlar arasında yer alır. Bu ritüellerde şaman, doğa ile uyum içinde yaşamayı kutlamak amacıyla ritüeller düzenler. Şamanizmin ritüelleri, her kültürde farklılıklar göstermekle birlikte, genel olarak insanların doğa ile, diğer varlıklarla ve ruhsal alemle bağ kurmasını hedefleyen, derin bir ruhsal pratiği içerir. Bu ritüeller, hem bireysel hem de toplumsal iyileşmeyi amaçlayan güçlü bir araçtır.